Aydın'da aylar süren heyecan sona erdi. Zoroğlu Alışveriş Merkezi'nin düzenlediği büyük otomobil çekilişinde talihliler arabalarına kavuştu. Hem de Ö T V'siz anahtar teslim.
Aydın'da aylar süren heyecan sona erdi. Zoroğlu Alışveriş Merkezi'nin düzenlediği büyük otomobil kampanyasında talihliler coşkulu bir törenle araçlarının anahtarlarını teslim aldı. Ö T V'siz anahtar teslim olarak yapılan teslim töreninde kazananlar büyük mutluluk yaşadı. Çekilişin talihlilerinden biri olan Nurullah Bulut, Eğrikabak Mahallesi'nde çiftçilik yapıyor. Talihli Bulut şansına hala inanamadığını söyledi.
Neler aldın çekilişten?
Çamaşır makinesi aldım. Sadece çamaşır makinesi.
Kaç paraya aldın çamaşır?
yirmi yedi milyar.
yirmi yedi bin liraya araba sahibi oldun şu anda.
Evet, aynen öyle oldu.
Sana çıkacağını tahmin edebildin mi?
Vallahi inanamıyordum. Hiç aklım ucundan bile geçmiyordu. Hatta Instagram'da bile takip etmiyordum. Buradan bir arkadaş var. O söyledi. Böyle böyle müjde dedi. Ben inanmadım. Dalga geçiyorsun dedim ben. Sonra baktık doğruymuş.
Bir diğer talihli erkek kuaförü olan Ozan Bacak, çekilişte kendisine çıkan aracı yatırım amacıyla değerlendirmeyi düşündüğünü söyledi.
Çekilişte telefon aldım. Ee, yüz küsür civarıydı. Ee, böyle bir beklentimiz yoktu ama şans olduğunu düşünüyorum.
Peki size çıkacağını tahmin ediyor muydunuz?
Yok, etmiyordum. İnanın hiçbir şekilde etmiyordum çünkü e, arkadaşlarım beni arıyorlar, böyle diyorlar ki hani e, sana böyle bir şey çıkmış. Ben diyorum ki öyle bir şey hani nasıl? İnanamadım ilk başta. Sonra hatta kahvaltı falan yapıyorduk öyle arkadaşımla. Direkt kalktım <laughs> kahvaltıdan sonra direkt buraya geldim. Ben hala da inanamadım. Sonra buraya geldikten sonra dedim ki evet. Sosyal medyada falan paylaştıkları için oradan e, dedim ki tamam, bana çıkmış. E, arabayla ne yapacağım? E, büyük ihtimal bir yatırım yaparım. Bir şeyler de değerlendiririm.
Zoroğlu Alışveriş Merkezi İşletme Müdürü Bülent Zor, kampanya sürecine ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Bundan önce beş tane araç vermiştik. Bu araçlarımız altıncı ve yedinci aracımız oldu. Yani sizin de bildiğiniz üzere bir altı aylık kampanya sürecimiz oldu. Ee, on dokuz Mart'ta bizim kampanya sürecimiz başladı. on dokuz Eylül'e kadar devam etti. Ee, tabii çok mutlu ve gururluyuz. altı ayın sonunda araçlarını sahiplerine vermekten. İşte geçen hafta içinde satışlarını verdik. Şimdi bugün de anahtar teslimlerini yapıyoruz. Yani bu kampanya sürecinde biz e, çok hareketliydi, çok iyi geçti, olumlu geçti. Ondan sonra ben özellikle bu kampanya, altı aylık kampanya sürecinde Aydın halkına ve müşterilerimize çok teşekkür ediyorum. Göstermiş oldukları ilgiden, alakadan dolayı. Ee, bunun yanında yine ben e, Zoroğlu personeline, çalışma arkadaşlarımıza da altı ay boyunca göstermiş oldukları emekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Güzel geçti, mutluyuz. Ve şunu da söyleyeyim. E, araçları çıkan tarihlerimize de ben çok e, hayırlı olsun diyorum. Kazası belası iyi günlerde kullansınlar. Çok yakın zamanda proje, projelerimiz var. Bu araç olur, belki daire olur. Yani güzel kampanyalar olacak.
Ee, bekleyin diyelim o zaman.
Zoroğlu Alışveriş Merkezi'nde düzenlenen tören alkışlarla renklendi. Talihliler otomobillerinin anahtarlarını aldıktan sonra araçlarına binerek alışveriş merkezinden çıkış yaptı. Aydınlıların yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte Zoroğlu yönetimi kampanyanın gelecek yıllarda da süreceğini duyurdu.